Ceyda'nın bilgisayarı temiz abi. İşle ilgili dosyalar falan var yani. Video kaydıyla ilgili hiçbir şey bulamadım.
Ya bilgisayarı aktarmadı belki de. Neyle kaydettiyse hala oradadır.
O da kim bilir nerededir.
E ne yapalım? Yani başka bir şey düşüneceğiz o zaman.
Hadi gidelim biz. Nasıl hissediyorsun?
İyiyim ya, biraz başım kötü.
Anlaşmamız böyle değildi yalnız. Bunu kastetmiyorum. Asansördeki o gösterinin amacını merak etmiştim sadece.
Asansördeki gösteri falan değildi yani. Gerçekten kötü oldum.
Söz konusu siz olunca nedense hiçbir türlü inanamıyorum. Ayrıca derinden bir sezgiyle beni oyaladığınızı düşünüyorum.
Oyalama falan yok. Sen bizimle kukla gibi oynamaktan keyif alıyorsun ama biz eğlenmiyoruz.
Ben çok eğleniyorum. Akşama size geleyim de yemeğe. Eğlencemiz artarak devam etsin. Ama herkesin önünde harlı bir kavganızı almadan da gitmem. Tamam, akşam görüşürüz o zaman. Hadi. Hadi.
Yemeğin ortasında nasıl yapayım şimdi?
Ama o da sizin probleminiz.
Ya bekleseydim bari yemeklerimiz bitseydi.
Vakit yok ki.
Tamam, buldum bir şey ben. Ya ben düşündüm de benim hiç iştahım yokmuş. Hadi size afiyet olsun, bana da müsaade olsun.
Hayır efendim, hiçbir şey olmasın, otur yerine.
Kerem nereye?
Anne, Almanya'dan arkadaşlar geldi, onlara hoş geldin partisi düzenliyoruz Galata'da. Ben gidiyorum.
Ya ben senin bilirim o partileri. Nereye?
Pardon?
Ne demek pardon?
Ay üstüme iyilik sağlık. Hülya sen sus.
Görüyorsun bak. Ailemin içinde sen utanmıyor musun? Senden izin mi alacağım bir de?
Yeter ya. Akşam akşam nereye gidiyorsun sen burada beni tek başıma bırakıp? Kocam değil misin? Yanımda otur.
Bana bir daha sesini yükseltirsen.
Ne olur sesimi yükseltirsem? Bir gece de otur aşağıda film izleyelim canım.
Aa, susun bakayım, oturun yerinize. Evet, Almanya'dan arkadaş geldiyse ona gidilecek, hoş geldin denilecek.
Ama Muhsin amca yani yemekteyken olacak iş mi biliyorsunuz Kerem'i?
Kızım tamam, bir dakika. Sen de gidersin. Birlikte gidersiniz. Yeni insanlar tanırsın, bir hava alırsın, değişiklik olur senin içinde.
Yok baba, o kadınların gelebileceği türden partilerden değil o.
Aa.
Ben giderim şimdi. Hadi eyvallah.
Ne demek ya? Nereye gidiyorsun? Karının olmadığı yerde sen de olmayacaksın bundan sonra.
Babacığım rezervasyon kalmamıştır şimdi orada.
Sen evli bir adamsın. Bitti öyle erkek erkeğe kakara kikiri ha ha hiler. Rezervasyon yoksa da bir sandalye rica edersiniz, sıkışırsınız masaya oturur Ayşe'de. Hadi bakayım öp karını, barışın, tut elinden beraber gidin.
Hadi ne duruyorsun? Ha? Hadi bakalım. Beklemeyin hadi. Hadi güle güle. Allah Allah ya.
Hazal. Efendim Hazal'cığım. Emin misin bizim evde düşürdüğüne? Tamam şimdi ben bakarım sonra sana haber veririm, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Ne oldu ya?
Ne olmuş Yelda abla? Ay Hazal aradı. Tarağını düşürmüş burada herhalde. Neyse neyse siz yemeğe devam edin, ben bir bakıp geliyorum.
Ceyda ne oldu kızım? Yemeği mi beğenmedin? Suratın bir düştü öyle.
Aa yok Muhsin amcacığım, her şey çok güzel. Ben zaten bayılırım brokoliye.
Hey, afiyet olsun. Suyunu da iç arada, suyunu.
Haklısınız, bugün çok az içtim. Biraz su içeyim.
Nereye gidiyoruz?
Bilmem, sen söyle.
Nasıl bilmem? Ya kaç dakikadır yol gidiyoruz. Nereye gittiğimizi bilmiyor musun?
Vallahi bilmiyorum, öyle saçma sapan çıktık <laughs> evden. Karaköy'e mi gitsek bak, iyi bir DJ yakalarsak ortam güzel olabilir.
Ay yok Karaköy falan deme bana. Ben senin müzik zevkini gördüm. Olmaz. Ya sahile falan mı gitsek?
Sen emekli misin? Ne yapacaksın sahil?
Ne alakası var ya? Öyle gürültü müzik falan kaldıramam şu anda. O yüzden söyledim.
Sahi ya, sen akşamlarını nasıl geçiriyorsun normalde?
İşte yemek yiyoruz. Yemekten sonra bulaşıkları falan yıkıyorum. Eğer abimin benimle uğraşası yoksa odama geçiyorum. Film izliyorum, kitap okuyorum.
Dışarıda çıkıyorsun.
Ya çıkıyorum tabii, böyle yazın dondurma yemek için Buse'yi bahane ediyorum. Böyle mahallede turluyoruz. Bizim mahalle çok güzel aslında ya. Yani her ev ayrı hikaye.
Başka?
Pikniğe gidiyor sahile.
Peki senin bireysel olarak, bağımsız bir insan olarak yaptığın bir etkinlik falan yok mu? Tek başına mesela.
Kitap okuyorum dedim ya. Yani bence dünyanın en bağımsız ve en büyüleyici etkinliği.
İstersen seni bir yerlere götürebilirim.
Ya ben sana dedim işte sahile gidelim diye. Ama bak öyle senin bildiğin sahillere benzemez burası, biraz farklıdır.
Tamam hadi o zaman. Sen yolu tarif et bana.
İyi tamam.
Nereye kadar pembe rüyalar, Anlasana artık farklı dünyalar. Kalbin kırık olanlara.
Neden burası? Anlatsana biraz.
E baksana. Ya silüeti bozulmayan ender yerlerden birisi de burası. İstanbul gibi değil yani. Böyle kocaman gemiler geçer. Mis gibi deniz, deniz havası. Ya insanlar mutlu, huzurlu. Böyle İstanbul telaşı yok yani kimsenin suratında.
Sen abinleri atlatıp nasıl geliyordun buraya?
Yani şöyle ki biz bir gün işten çıktık. Mesaiye kalmıştık tabii. Servis herkese evlerine bırakacak. Bizim de servis bozuldu. E tabii otobüse kadar yürüyecektik. Sonra burayı fark ettik. Ya festival var zannettik ilk başta. Ama değilmiş. Ya sonra biz böyle her mesaiye kaldığımızda servisten kaçar buraya gelirdik. Ama tabii böyle oturup çay içmemiştik.
Kısmet bu geceyeymiş o zaman. O zaman şöyle diyelim. İyi ki kavga ettik de evden çıktık.
<laughs> İyi ki. <laughs>
Çıktığımıza değdi.
Vallahi değdi.
Güzel.
Pam bam pa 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 bam bam pa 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 pam ra pa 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 pam bam pa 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 bam bam pa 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 pam ra pa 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 pam bam pa bam.
Aa.
Sen biliyor musun bu şarkıyı?
Biliyorum ama söz.
Tersine bakar hayat aynasından, uçurur kalbinin bir parçasından. O da sevmiş ağlıyor arkasından. İyi olmak öyle zor, sınav başlatır en başından. Arararam, kötünün gözünden anla, dinle hayatı. Ama dön dolaş yok telaş, çak yine selamı. Kötünün gözünden anla, dinle hayatı. Ama dön dolaş yok telaş, çak yine selamı. Dam bam pa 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 pam.
Teşekkür ederiz. <laughs> Bu ne?
Para vermen lazım. <laughs>
Ha, öyle bir adet vardı değil mi?
Hem centilmen hem komiktir, kahramandır kendisi.
Ha. Teşekkür ederiz. <laughs> Neyse neyse. Bari şu günü güzel sonlandıralım. O kadar kavga gürültüden sonra şans bize gülsün biraz Ayşe ya.
Bundan sonra şans benden yana olacak. Ama işte hayat hep öyle değildi benim için. Ayşe onu giyme, Ayşe bunu yapma. Ayşe oraya gitme, aman Ayşe mahallede onunla konuşma, adın çıkar. Hadi kızım sen çamaşırları yıka, ütüyü de sen yap. Aa Buse ağlıyor Ayşe, hadi Buse'yi sustur. Yani sen kendini hiç düşünme, kendin için bir şey yapma. Bizim için uğraş dur.
Ama şimdi değişiyor galiba.
O zaman bu gece buralar senin olsun.
Olsun.
Herkes dağılana kadar biz de buradayız.
En son biz gidelim.
Anlaştık. Güzel, güzel.
Ya bir şey soracağım sana.
Sor bakalım meraklı kedi.
Asansörde anlattığın hikaye gerçek miydi?
Yok ya, niye gerçek olsun ki ben onu... Sen orada fenalaştın ya. Sen kendini iyi hisset diye uydurdum ben onu, öyle şey yaptım ben. Yalan söyledim.
Ha, yalan söyledin.
Hı. Ne oldu ki?
Bilmem, o an etkilenmişti.
Siz kızlar da her şeyden etkileniyorsunuz.
Sevimsizsin ya.
Bir şey diyeceğim, ben burayı gerçekten sevdim. Hatta konumunu Volkan'a atayım, biz ara sıra buraya akarız bak. İyi ki söyledin sen bize burayı.
Ben bir ayıyla evliyim. Şu an bir kez daha anladım.
Ne alaka ya?
Ya da bir de ne alaka mı diyorsun sen ya?
Ne yaptım ki ben şimdi?
Ay ne yaptım diye soruyor. Şu an evde Yelda teyzeyle otursaydım bundan daha az canım sıkılırdı. Ben gidiyorum, sen de kalk gel. Peşimden mi gelirsin gelmez misin artık ne yapalım? Ayı.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?